Hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar. A T V ekranlarından herkese sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Canlı yayında sizlerle beraberiz. Hemen ilk konuğumu davet etmek istiyorum. Dünün aslında ilk konularından biriydi. Mustafa Ulu Denizli'den katıldı. Şu anda beş buçuk hamile, aylık hamile olan eşim iki çocuğunu da alarak evi terk etti. Eşimi arıyorum dedi. E, gidişin ardında aslında birçok iddia da vardı gündemde. Önce Mustafa Bey gelsin çünkü önemli bir gelişmemiz var. Mustafa Ulu, eşinizin beş buçuk aylık hamile olduğunu, yirmi sekiz Nisan tarihinden beri kayıp olduğunu söylemişsiniz.
Evet Esra Hanım. Eşimin iki çocuğu var.
Onlar da onun yanında.
Onlar da yanında gitmiş Esra Hanım.
Hı hı. Kimin evine gidebilir, nerede kalabilir?
Kardeşler Esra Hanım, sadece Deniz'de bir tek kişi var.
Kim?
Şüphelendiğim Halil isminde birisi. Bundan iki ay önce aynı yerden on beş gün tekrar kay- kaybolmuştu. Aynı adreste bulundu. Evet.
Sen onun yanına gittiğini öğrendikten sonra iki ay önce karını affediyorsun sanırım.
Evet. Affettim ben.
Ondan sonra kaçtıktan iki gün sonra sen işteyken karın eve geliyor.
Evet.
Evdeki iddiana göre bir miktar parayı, kendi eşyalarını, giderken de büyük tüpü götürdüğünü iddia etmiş.
Evet. Evet Esra Hanım.
Tüp ne alaka?
Tüpü ben de anlayamadım Esra Hanım neden götürdüğünü. Tüpü ne yapacağını bilmiyorum.
İlk kaçışı değil, ikinci kaçışı bu Halil'in yanında da olabilir iddiasında bulunuyorsunuz.
Evet. İkinci kaçış. Evet.
Halil Bey telefon hattındaymış. yirmi sekiz Nisan tarihinde Elçin Hanım iki çocuğuyla beraber sizin yanınıza mı geldi? Eşi Mustafa Bey'in iddiası bu yönde.
Hayır. Benim yanıma gelen olmadı.
Şu anda nerede kaldığını biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Elçin Ulu nerede, kimin yanında? Bu ismi geçen e, Halil de yayına bağlandı. O iddiaları kabul etmedi. Şimdi Elçin'i tanıyan başka biri telefon hattındaymış.
Mustafa olarak tanıtan kendini Murat Bey.
Takma isim Murat olduğu için.
Gerçekte de Murat ismini kullanıyorsun.
Kullanıyorum.
Kadının orada mağdur olduğunu gördüm. Ben çok üzüldüm. Elçin sokaklarda yatıyormuş. Eve bakmıyormuş bu adam.
Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Fatih diye birinin yanında. Biz görüntülü de konuştuk.
Fatih'i de gördün mü?
Evet, ben gördüm, telefonda görüntülü konuştuk. Murat'ın elinden kurtardığını söyledi Elçin'i.
Fatih denilen Denizli'de yaşayan bir adamın yanında Elçin'e şu anda sahip çıkan o. Elçin Hanım mağdur mu ediyor, mağdur mu ediliyor? Çocuklar ne durumda? Sevgili seyirciler, Mustafa Ulu eşini aramak üzere geldi. Ee, ekip arkadaşlarımızdan Özkan Denizli'ye gitti. Şimdi e, canlı yayınımız var e, Denizli'den. E, sabah önce enteresan bir gelişme oldu. E, hatta yani artık gülsem mi, üzülsem mi, sinirlensem mi bilemedim. Ekip arkadaşlarım aynen şu bilgiyi verdiler. Esra Hanım, e, Özkan Elçin Hanım'ı e, ulaştı. Aslında Elçin Hanım'ı bulduk ama buluşacaktık. Elçin Hanım bu buluşmaya gelmedi. Fakat tüp Mustafa Bey'in evine <laughs> geri gön, tüpü bulduk dediler bana. Bak bütün bu olaylar oluyor. Ortada bir tüp var biliyorsunuz. Yalnız Elçin Hanım ortada yok. Fakat tüp adrese teslim edildi. Ne tüpmüş kardeşim ya.
<laughs> Özkan diyor ki Elçin Hanım yoktu, tüpün oradan mı yayın yapayım diyor hani. <laughs> Şimdi eşiniz Elçin Hanım, işin tabii bu ağla, şey e, ağlanacak halimize gülüyoruz da Elçin Hanım'ı bulduk. Özkan Denizli'de canlı yayında eşiniz bulundu. Hem sizin eşinize, eşinizle ilgili hem de eşinizin kendi daha önceki evliliklerinden dünya